Bu mesleği seçme nedeniniz neydi?
Ben bu mesleği severek yapıyorum ve çocukluğumdan beri hayalimdi. Ve şu anda da devamlı severek yapıyorum. Millet eldiven kullanır, ben eldiven kullanmam. Demiri sevmeyi, demiri ellemek, yani demiri hissetmek istiyorum. Şu gösteren metreyi versene bir dakika. Bunlar duruyor mu? Gösteren metreyi. Tolgacığım kaynağı verir misin? Alo.
Meslek hayatınızda sizi hem motive eden hem de zorluk yaşatan şeyler neler?
Meslek hayatımda şu ana kadar herhangi bir zorluk çekmedim. Severek yaptığım için de çok da mutluyum.
Hı hı. Meslek hakkında yanlış algı olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır. Demir işini hiçbir zaman yanlış algılamadım. Pimapen çıktı, Pimapen bile öldüremedi demir işini. Halen demir işi devam ediyor.
Çevresel olarak insanların bu mesleği yanlış anladığını düşünüyor musunuz?
Bazen bazı kısımlarda oluyor. Biz dükkanımızı mesela bulamıyoruz bazı yerlerde. Neden? Sıkıntı çekiyoruz. Sanayiye yönlendirmeye çalışıyorlar. Sanayiye de gittiğimiz zaman bizi kurtarmıyor.
Hı hı. Bu mesleğin toplumdaki yeri ve önemi sizce nedir?
Bu mesleğin demiri işinin hiçbir zaman ölmeyeceğini söyleyebilirim.
Hı hı. Sizce sizden sonra bu meslek yapılmaya devam edecek mi?
Bizden sonra devam etmesi için ben sana 10 sene şey veriyorum, müddet veriyorum. 10 sene sonra bir tane çırak yetişmediği için çıraklara ben tavsiye etme, yani gençlere tavsiye ediyoruz ama yanaşmıyorlar. Çünkü ellerimizi görüyorsunuz.
Hı hı.
Bizim şu andaki gençlerimiz hep bilgisayar üzerine. Yani nerede masa başı işleri varsa onlara koşturuyorlar.
Peki gençlere verecek olduğunuz tavsiyeler nelerdir?
Mesela gençlerin hiçbir zaman demir işi altın bileziktir. Altın bileziği her yerde bozdurup kullanabilirsin.
Hı hı.
Buradan nereye gidersen git, Avrupa'ya git. Bir gün aç kalırsın. İkinci gün demir işinde nerede olursa olsun çalışırsın.
Teşekkür ederim.